Öncelikle arkadaşlar herkese merhabalar. Bu videomda size düşeyara formülünden bahsetmek istiyorum. Düşeyara formülün mantığı ne? Bu konu hakkında bilgi vermek istiyorum. Şimdi öncelikle burada gördüğünüz gibi düşeyara formülümüz görünüyor. Bu düşeyara formülüne bir bakalım. Amacımız neler? Burada bunu konuşalım. Şimdi öncelikle düşeyara formülünde burada gördüğünüz fonksiyonla öncelikle A1 kısmından başlayalım. Bu A1 kısmı bize demek istiyor ki ne aramak istiyorsun? Ben neyi bulmak istiyorum? Tabloda veya listede neyi aramak istiyorum? Onu belirtiyorum. Mesela elma mı? Elma yazıyorum. Portakal mı? Portakalsa onu seçiyorum. Şimdi bu kısma gelelim. BC kısmına gelelim. Burada da ne aramak istiyorsunuz? Yani nerede aramak istiyorsunuz? Ne aradığım kısmını yazdıktan sonra bu aradığım kısım nerede onu buluyoruz. Yani aradığım kısım bu tablodaysa bunu seçiyorum. Bu şekilde bunu ifade etmek istiyor. Peki bu 2 ne demek? Bu da hangi kaçıncı sütun indisinde bulunduğunu belirtiyor. Bakın 1, 2. İkinci sütun indisi gibi bunu belirtiyoruz. Daha sonra şu yanlış ve doğru kısmına gelelim. Yanlış ve doğru kısmın amacı ne? Burada tam bir eşleşme istiyorsak yanlış seçeneğini seçiyoruz. Ama yok, biz ona yaklaşık bir değer istiyorsak doğru diye seçeneğimizi belirtiyoruz. Yanlış bir sıfırda diye girebiliriz. Bir yandan doğruyu da 1 olarak girebiliriz. Bu aralık bak olarak görünüyor. Yani yanlış ve doğruyu tam bir eşleşme istiyorsam yanlış diyorum. Eğer o eşleşmeye yaklaşık bir değer istiyorsam doğru diyorum. Ama genellikle biz tam bir eşleşme istediğimiz için fonksiyonlarımızda yanlış seçeneğini kullanıyoruz. Şimdi ufak bir örnekle başlayalım. Kolay bir örnekle daha pekiştirileceğini düşünüyorum. Başlayalım. Burada bir de bu tabloda elmayı düşeyara formülüyle bulmamızı istiyor. Öncelikle ne yapıyoruz? Eşittir deyip düşeyara yazıyorum. Zaten direkt fonksiyonumuz çıkmış olacaktır. Gördüğünüz gibi buradaki parametreler size yardımcı olacaktır. Bana ne diyor? Aranan değer. Yani ne aramak istiyorum? Buradan ben elmayı aramak istiyorum. Daha sonra noktalı virgülümü yazdım. Tablo dizisi. Yani nerede aramak istiyorum? Tablom neydi? Tablom şu aralıkta. Şu tabloyu bulmak istiyorum. Noktalı virgül dedim. Sütun indis sayısı. Kaçıncı sütunda yani 2 diye belirttim. Noktalı virgül yazdım. Daha sonra gördüğünüz gibi size aralık bak kısmına doğru ve yanlış diye bir kısım geliyor. Yanlışsa tam eşleşme, doğruysa yaklaşık bir eşleşme. Ben yanlış bir, tam bir eşleşme istiyorum ve yanlış seçeneğini tıkladım. Enter dediğimde gördüğünüz gibi elmanın değerini bize vermiş olacaktır. Aynı şeyi diğer bir örnekte de yapalım. Eşittir dedim. Burada düşeyara formülümü yazıyorum. Tıkladım. Aranan değer. Ben neyi arıyorum? Turtayı arıyorum. Belirttim. Daha sonra noktalı virgülümü yazdım. Tablo değeri şurada. Şunu aramaya çalışıyorum. Noktalı virgülümü yazdım. Sütun indis sayısı 2. Bunu da belirttim. Yaklaşık bir değer mi istiyorum yoksa tam bir eşleşme mi istiyorum? Tam bir eşleşme istiyorum. Yanlış dedim. Enter dedim ve bana turtanın değerini vermiş olacaktır. Peki biz bunu farklı bir yönden de yapabilir miyiz? Tabii ki de yapabiliriz. Şunu bu şekilde sileyim. İşle bekle kısmından ben neyi arıyorum? Düşeyara deyip yazıyorum.
Düşeyara dedim. Git dedim. Gördüğünüz gibi burada çıkmış olacaktır. Şimdi burada fonksiyon bağımsız değişken penceremiz açıldı. Aranan değer. Ben şimdi neyi arıyorum? Gördüğüm gibi turtayı arıyorum yazdım. Tablo dizisi. Tablo dizisi hangi tablo dizim? Şu şekilde tablo dizim. Bu. Bunu da belirttim. Sütun indis sayım ne? 2. Aralık bak. Bu aralık bak. Biz buradan hangi değere giriyorduk? Neydi? Tam bir eşleşme istiyorsak 1. Tam bir eşleşme istiyorsak 0. Yaklaşık bir eşleşme istiyorsak 1 değerini veriyorum. Ben burada 0 değerini veriyorum ve tamam diyorum. Gördüğünüz gibi zaten burada belirtmiş olacaktır. Benim bu videoda anlatmak istediğim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.